Bugün test edilen altı bin beş yüz doksan üç yeni hastamız var. Günlük test sayısında iki yüz bine, toplamda ise yirmi milyona ulaştık. Ağır hasta sayımız artışı hızla azalsa da altı bine yaklaştı. Kalabalıklardan uzak durmalı ve kendi kısıtlamalarımızı kendimiz uygulama-, uygulamalıyız. sekiz Aralık iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı iki yüz bir bin iki yüz on dokuz. Bugünkü vaka sayısı otuz üç bin yüz doksan sekiz. Hasta sayısı altı bin beş yüz doksan üç, vefat sayısı iki yüz on bir. İyileşen hasta sayısı beş bin iki yüz kırk beş. Toplam test sayısı yirmi milyon seksen dokuz bin dokuz yüz altmış altı. Hasta sayısı beş yüz elli iki bin üç yüz dört. Vefat sayısı on beş bin üç yüz on dört. Ağır hasta sayısı beş bin sekiz yüz seksen iki. İyileşen hasta sayısı dört yüz kırk bir bin beş yüz on beş. Günlük test ve hasta oranı ise yüzde üç nokta yirmi sekiz, günlük test ve vaka oranı ise yüzde altmış, yüzde on altı nokta elli.